7. Anlık arzulara veya geçici duygulara dayanmayan kararlar almak için öz disiplini uygulayın. Öz disiplin, odaklanmış ve sağlam bir yaşamın anahtarıdır. Onsuz, dürtülerinin, anlık arzularının ve geçici duygularının kölesi olursun. Düşünmeden hareket ettiğinde kolay yolu seçer ve kendini akışa bırakırsın, kendin üzerindeki kontrolü kaybedersin. Stoik adam, gerçek gücün kendini kontrol etme, amaç ve tutarlılıkla hareket etme yeteneğinde olduğunu anlar, hemen olanın cazibesine boyun eğmez. Öz disiplin sadece kötü veya zararlı olanı kaçınmak değildir. Davranışlarınız, düşünceleriniz ve eylemleriniz üzerinde tam kontrol sahibi olmaktır. Uzun vadede doğru olanı seçmektir, anlık zevk yerine. Aldığınız her karar karakterinizin bir yansımasıdır ve kendinizi geçici arzulara kaptırdığınızda bütünlüğünüzü zayıflatıyorsunuz. Anlık arzular sizi gerçekten izlemek istediğiniz yoldan saptırır. Stoik bir adam hedefler belirler ve kararlarının onlarla, anlık ego veya duygularının talepleriyle değil, uyumlu olmasını sağlar. Gerçek öz disiplin günlük uygulamayla kazanılır. Sadece kritik anlarda cazibeye direnmek değil, aynı zamanda hedeflerinize ve değerlerinize yaklaşmanızı sağlayacak alışkanlıkları geliştirmek de önemlidir. Bu, bedeninizin yatakta kalmak istediği zaman erken kalkmak, dikkatinizi dağıtmayı tercih ettiğinizde ders çalışmak veya tembellik çağırdığında egzersiz yapmak anlamına gelir. Uzun vadede size fayda sağlayanı seçmek, anında sizi tatmin eden şeyler üzerine değil. Öz disiplin kolay değildir. Ancak herhangi bir anlamlı başarının temelidir. Zor bir kararla, bir cazibeyle veya sizi sürükleyen bir duyguyla karşı karşıya kaldığınızda, öz disiplin durmanıza, düşünmenize ve kontrollü hareket etmenize izin verir. Gerçekten önemli olan şeye, prensiplerinize ve ne olmaya karar verdiğinize odaklanmanızı sağlayan iç gücün bir eylemidir. Düşüncesizce hareket etmek yerine düşünmek, değerlendirmek ve kendiniz için en iyisini seçmek için kendinize alan verirsiniz. Stoik adam geçici duygulara dayanarak hareket etmez. Kötü bir günün veya anlık bir hayal kırıklığının kararlarını belirlemesine izin vermez. İyi oluşu durumların elinde değil, amacında sabit kalma yeteneğindedir, çevresinde ne olursa olsun. Öz disiplini uygulamak, hayatının sahibi olmak demektir, arzularının ve duygularının bir tutsağı değil. Unutmayın, öz disiplin, ne olduğunuz ile ne olabileceğiniz arasındaki köprüdür. Anlık tatmin çağırdığında bile ilerlemeye devam etmenizi sağlar. Öz disiplini ne kadar çok uygularsanız, o kadar güçlü olursunuz ve kendinizin en iyi versiyonuna dönüşmek için o kadar yakın olursunuz.
Öz disiplin, istediğiniz hayatı yaratma gücünü size verir, anın kaprislerinin kölesi olmaksızın.
So,
8. Kişisel büyümenize ayırdığınız zamanı dışarıdan onay aradığınız zamandan daha çok değerlendirin. Zaman, sahip olduğunuz en değerli kaynaktır ve başkalarının onayını aramak için geçirdiğiniz her saniye gerçek amacınız için kaybettiğiniz bir saniyedir.
I'll bet. Well, the cult's destroyed every other Crimson Raider stronghold, so this'll have to do for now.
Stoacı adam zamanının sınırlı olduğunu bilir ve dışarıdan övgü veya
So what's your name, killer?
I'm Vane.
onay arayarak onu israf etmez.
You're the lady from my den.
Onaylanmayı aramak yerine onu gerçekten büyüten, güçlendiren ve kendisinin en iyi versiyonuna yaklaştıran şeylere zamanını yatırma kararı alır.
Yeah, about that. Not the weirdest thing you're gonna see on Pandora. But seriously, thanks for answering my call. We might not have the numbers, but with a badass like you, we've got a fighting chance.
Başkaları tarafından onaylanma arzusu sizi sürekli tanınma ihtiyacında tutan bir tuzaktır.
Welcome to the Crimson Raiders. Pandora's a dangerous place. That grenade mod
Ve yine de bu onay asla yeterli olmaz. Her zaman tatmin etmek için yeni bir görüş, yerine getirmek için yeni bir beklenti vardır.
will come in handy.
Odak noktanız başkalarının sizin hakkında ne düşündüğü üzerine kurulu olduğunda
You should equip it before we get started. Let me know when you're ready.
A little extra boom never hurt anyone.
süreç içinde kendinizi kaybedersiniz.
Except yourself.
Başkalarının sizden beklediği rolü oynayan bir aktör olursunuz ve kendi hayatınızın başrol oyuncusu olma fırsatını kaçırırsınız.
All right. More COV. Let's see what you got, recruit.
Gerçek değer, zamanınızı gerçekten önemli olan şeye adamanızdadır. Kişisel gelişiminiz. Stoacı adam, büyümenin tesadüfen değil, disiplin, iç gözlem ve hedeflerinize doğru sürekli eylem yoluyla gerçekleştiğini anlar. Yeteneklerinizi geliştirmek, çalışmak, prensipleriniz üzerinde düşünmek ve hedeflerinize ulaşmak için çalışmak için harcadığınız zaman, alabileceğiniz herhangi bir yüzeysel tanınmadan sonsuz derecede daha değerlidir. Kişisel büyüme için bir alternatif yoktur ve size uzun vadeli getiriler sağlayan tek yatırımdır. Zamanınızın sınırlı olduğunu unutmayın. Hayat size sonsuz sayıda gün sunmaz, bu yüzden her biri en iyi şekilde değerlendirilmelidir.
Nice fighting, killer.
Gerçekten zamanınızı başkalarının sizi onaylamasını aramak için mi harcamak istersiniz? Yoksa kendi saygınızı hak eden biri olmak için mi yatırım yapmayı tercih edersiniz?
All right, I got a foothold. Maybe things are turning our way. Come on, killer, you're with me.
Yüksek değere sahip erkekler içsel olarak inşa ettikleri şeyin başkalarının onlar hakkında ne düşündüğünden çok daha değerli olduğunu anlarlar.
Let me catch you up. A while back, we found a map. Led to vaults all over the borderlands. Dream come true, right? I didn't realize how big of a target it would make us. We got attacked and the map was lost.
Dışarıdan onay geçicidir ancak kişisel ilerleme kimse tarafından alınamayan kalıcı bir başarıdır.
Looking for it ever since. This way. I was so focused on finding the map, I didn't notice that Pandora was changing.
Stoacı adam zamanını nerede harcadığını bilinçli bir şekilde seçer.
The bandit clans used to just murder each other for fun.
Başkalarının onayında takılıp kalmak yerine enerjisini onu amacına yaklaştıran
Now they're all under one banner. Cult.
The Children of the Vault.
aktivitelere odaklar. Okur, çalışır, eğitim alır, meditasyon yapar, düşünür, harekete geçer.
Right. Come on, let's take a look around. Their leaders are the Calypso twins, and their followers worship them like gods.
Bunlar gerçekten önemli olan yatırımlardır.
They're convinced the map will lead them to something called the Great Vault, slaughtering anyone who gets in their way.
Kendinize zaman yatırımı yaptığınızda sadece daha iyi bir gelecek inşa etmekle kalmaz, aynı zamanda öz saygınızı ve değer duygunuzu da güçlendirirsiniz.
We heard a rumor that bandit leaders found an alien artifact in the desert. See the map.
Başkalarının onayına ihtiyacınız olmadığını bilirsiniz.
That's what we're here to find out.
Çünkü başardıklarınız, çabanızın ve adanmışlığınızın bir yansımasıdır.
See what that Shiv asshole knew about the map. I'm gonna look around.
Sonuç olarak kendinize ayırdığınız zamanı, başkalarının alkışını aramak için harcadığınız zamandan daha çok değerlendirin.
Perfect.
Çünkü onlar sizi bir an için alkışlarken siz sağlam ve tatmin edici bir hayat inşa etmiş olacaksınız ki bu size kalıcı bir huzur verecektir.
What do we have here?
Bu huzur başkasına değil, sadece size bağlıdır. 9. Hedeflerinize doğru ilerlemeye devam edin, geriye bakmadan, yüzeysel ilişkiler yüzünden amacınızdan vazgeçme cazibesine kapılmadan. Anın içinde sıkışıp kalmak kolaydır.
The map. I knew it. We have to beat them to the Sun Smasher.
Yol boyunca karşınıza çıkan dikkat dağıtıcılar, yüzeysel ilişkiler, boş etkileşimler ve sürekli dışarıdan onay arama cazibesi zararsız gibi görünen ancak dikkatinizi gerçekten önemli olan şeyden, yani amacınızdan saptırabilecek cazibelerdir.
I'll open the gate.
Yüksek değere sahip bir adam, hedefinin onu yönlendirmesi gereken tek şey olduğunu bilir. Şüpheye veya vizyonundan sapmasına neden olabilecek dikkat dağıtıcılar için yer yoktur. Stoik adam, başarı ve kişisel büyüme yolunun her zaman kolay veya övgü dolu olmayacağını anlar.
I'm gonna set up camp and gather some intel on the blueprint. Find the Sun Smasher War Chief and do whatever it takes to get that map.
Dünyanın sizi geriye bakmaya, görünüşlere boyun eğmeye, geçici olanla dikkatinizi dağıtmaya çektiği anlar olacak.
What are we working with here?
Ancak bu, amacınıza en çok sarılmanız gereken andır.
Well, this place kind of sucks, but it's all we got at the moment. Not the first time the Raiders have had to start from scratch.
Yüzeysel ilişkiler, ne kadar cazip olurlarsa olsunlar, kırılgan ve geçicidirler.
It's no sanctuary. Hope Ellie gets that ship working soon.
Hemen tatmin sağlayabilirler, ancak size uzun vadede gerçek değer katmazlar. Bunlar sadece dikkatinizi gerçekten önemli olan şeyden saptıran dikkat dağıtıcılarıdır. Hedeflerinize doğru ilerlemek fedakarlık gerektirir. Cazibelere, size katkıda bulunmayan ilişkilere, gelişiminize katkıda bulunmayan aktivitelere veda etmek gerekir. Hayatta ne istediğini bilen adam, başkalarının beklentilerinden etkilenmez. Çevresi onu başka bir yöne bakmaya itse bile yönünde kararlıdır. Gerçekten değerli olan ilişkiler amacınızla uyumlu olanlar olacak, sıkı çalışarak elde ettiğiniz şeyi bırakmanızı sağlayanlar değil. Hedeflerinize giden yol zorlu ve genellikle yalnız olacaktır. Ancak yalnızlıkta ve amacınızın kararlılığında gerçek güç bulunur. Dikkat dağıtıcılara boyun eğmek, başkalarının vizyonunuza ulaşmak için çok ihtiyaç duyduğunuz zamanı ve enerjiyi çalmasına izin vermek demektir. Yoldan saparsanız, bir an bile olsa inşa ettiğinizi kaybedersiniz. Ödül hemen gelmez, ancak azim sizi yüzeysel ilişkilerin asla ulaşamayacağı bir yere götürecektir.
Geriye bakmayın, hiçbir şeyin sizi şüpheye düşürmesine izin vermeyin. Bakışınızı gerçekten önemli olan şeyde sabit tutun. Gelişiminiz, hedefleriniz, vizyonunuz. Sonunda amacınız gerçekten değerli olan tek ödül olacaktır. 10. Yalnızlığı karakterinizi güçlendirmek için bir fırsat olarak kabul edin, başkalarının şirketiyle doldurulacak bir boşluk olarak değil. Yalnızlık ne bir ceza ne de korkulacak bir boşluktur. Aslında bu gerçekten kendinizi bulabileceğiniz ve gerçekten önemli olanı güçlendirebileceğiniz kutsal bir alan, bir sığınağınızdır. Karakteriniz. Yalnızlıktan korkan, onu her ne pahasına olursa olsun kaçınılması gereken bir şey olarak gören bir toplumda yaşıyoruz. Ancak stoik insan gerçek iç gücün sessizlik ve izolasyonda dövüldüğünü anlar. Başkalarının şirketi geçicidir ama kendi şirketiniz ebedidir. Yalnızlık, düşünme, kendini anlama için mükemmel bir zamandır. Yalnız olduğunuzda düşüncelerinizi, duygularınızı, korkularınızı ve arzularınızı durdurup karşılaşabilirsiniz. İşte burada gerçekten büyüyebilirsiniz. Çünkü yalnızca yalnızlıkta başkalarının maskelerinden ve beklentilerinden soyunabilir ve gerçekten kim olduğunuzu görmeye başlayabilirsiniz. Sizi dağıtacak dış gürültü yok, sizi etkileyen görüşler yok. Kendinle karşı karşıyasın, iç gözlemde dürüst olma fırsatın var. Yalnızlığı kabul etmek, tam veya değerli hissetmek için başkalarının şirketine ihtiyacınız olmadığını anlamak demektir. İç boşluğu doldurmak için başkalarına duygusal bağımlılık bir zayıflıktır. Stoik adam yalnızlıkta güçlenir. Çünkü gerçek gücün kendiyle barış içinde olma, kendi değerlerinde çalışma yeteneğinden geldiğini bilir, her zaman başkalarının şirketinin dikkatini dağıtmayı aramaz.
Oh, hey, yeah, feet work. Good.
Yalnızlık, dış dünyanın müdahaleleri olmadan hedeflerinizle ve amacınızla yeniden bağlantı kurmanızı sağlar.
Nice to meet you. Hey, thanks. If you hadn't come along, I might be dead. So, what are you doing here? I'm working with the Crimson Raiders.
Bu alanda öz disiplin üzerinde çalışabilir, geçmiş kararlarınız üzerinde düşünebilir ve ileriye doğru yolunuzu çizebilirsiniz.
Lilith sent me to find some nonsense. I assume there's a reward. You're with the Firehawk? Oh man, I used to run with Lilith back in the day. But, you know, now I'm a bandit war chief.
Yalnızlık, aklın açıldığı, gerçek yolunuz hakkında netliğin ortaya çıktığı yerdir.
<laughs> Go Sun Smashers. I mean, at least I used to be a war chief.
Diğerleri boşluklarını dikkat dağıtıcılarla doldurmaya çalışırken, stoik adam bu anları daha güçlü, daha bilge ve gerçek özüyle daha uyumlu hale gelmek için kullanır.
Until, my clan found that stupid alien junk. I warned them not to mess with that crap. But what do they do? They tie me up and they take it to the Calypso Twins. Not cool, bro.
Yalnız kalmaktan korkmak kolaydır, özellikle de sürekli olarak insanlarla çevrili olmanızı, yüzeysel ilişkilerde doğrulama aramanızı teşvik eden bir toplumda.
Well, we should probably get out of here before the COV come back. So, where are Lilith and the Raiders hanging these days? Former COV propaganda
Ancak yalnızlığı kucaklamayı, onu bir büyüme fırsatı olarak görmeyi öğrendiğinizde sarsılmaz bir kişi olursunuz. Varlığınızı başkalarının doğrulamasına ihtiyacınız yok. Yalnızlık size değerinizin içsel olduğunu ve onu beslemek için sadece sizin gücünüz olduğunu öğretir. Unutmayın, yalnızlık korkulacak bir düşman değil, kendinizi daha derinlemesine anlamak, karakterinizi güçlendirmek ve istediğiniz hayatı inşa etmek için güçlü bir araçtır. Onu bir yokluk olarak görmeyin, bir fırsat olarak görün. Çünkü yalnızca yalnızlıkta iç huzuru ve büyüklük yolunda yürümek için netliği bulabilirsiniz. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve değerli bulduysanız yorumlara "Stoacı yoldayım" yazın. Böylece topluluğumuzun bir parçası olduğunuzu bilelim. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Stoacılığı birlikte keşfetmeye devam edelim. Görüşmek üzere.